Evet, itiraf ediyorum. Benim Ankara'da aşık olduğum cami. Ahi Şerafettin Camisi Ankara Kalesi'nden böyle gözüküyor. Yeri kalenin güney kısmı ve Hamamönü semtiyle arasında kalıyor. Ahi Şerafettin veya diğer adıyla Aslanhane Camii. Bu minarenin kaidesi tamamen devşirme malzemeyle yapılmış. Ama üstü tamamen Türk, hatta Ankara, karakteristik Ankara, Selçuklu tarzı. Evet, Ankara'nın en güzel, en tarihi, en otantik camisi olan Aslanhane Camii'nin batı tarafından giriyoruz. Burası batı kapısı. Evet, batı kapımız. Çok büyük bir cami. 1290 yılı tarihlemişler, yapılış tarihini. Kapısındaki arslan heykelinden dolayı halk arasında Arslanlı Cami olarak da bilinen, gene Ahi Şerafettin'in türbesi yakınında Ahi Şerafettin'in türbesi olduğu için Ahi Şerafettin Camii olarak da anılan cami, ahşap direkli ve ahşap çatılı camiler içinde en ünlülerinden. 2018 yılı Dünya Mirası, UNESCO'nun Dünya Mirası geçici listesine alınmıştır cami. Bu direklerin, ahşap direklerin ihtişamı ve dışarıdaki devşirme malzemenin güzelliği, bolluğu Ankara'nın tarihi ve tabii güzelliğini akla getiriyor. Minberi ahşaptır ve kündekari tekniğiyle yapılmıştır.
Direkleri tamamen ağaç.
Mihrap Çini, tam Selçuki Çini sanatı özelliklerini gösterir. Üç kapısı vardır. Doğu, batı ve kuzey kapısı. Ahi Şerafettin Camisi'nin ahşap direkleri, ihtişamı Konya'daki Alaaddin Camisi ile yarışır. Kastamonu'daki Atabey Gazi veya Kırk Direkli Cami denilen o muhteşem ahşap direkli camiyle yarışır. Onları da mutlaka görmenizi isterim. Ve Konya Alaaddin Camii gibi çini ve alçı mihraplı.
Evet, Ankara'nın en tarihi, en otantik camilerinden birisi. Ahi Şerafettin Camii. Aşık olmakta haklı mıymışım? Tarihimizle iftihar etmek için mutlaka gezin derim.